Tunceli İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Evde Sağlık Hizmetleri ekibi, il genelinde yürüttüğü özverili çalışmalarla vatandaşlara bulundukları yerde sağlık hizmeti sunmaya devam ediyor. Bu kapsamda Pülümür ilçesine bağlı Yarbaşı köyünde ikamet eden Niyazi Şengül, geçirdiği ayak burkulması sonucu oluşan kırık nedeniyle ameliyat oldu. Ameliyatın ardından hastanın tedavi ve bakım süreci Evde Sağlık Hizmetleri ekibi tarafından titizlikle takip edilmeye başlandı.
Düştüm, ayağım kırıldı. Allah razı olsun. Gelen ekip hizmetini yapıyor. Tertemiz hizmet, Allah bir kere razı olsun. Bize yardımcı oluyorlar. İki günde bir geliyorlar. Hizmetimizi, şeyimizi yapıyorlar. Allah yüz bin kere devletimize şey yapan hizmete sağlık ocağına Allah sağlık uzun ömürler versin. Size çok çok teşekkür ederim.
on beş Ekim tarihinden itibaren düzenli aralıklarla yapılan ev ziyaretlerinde pansuman ve yara bakımı işlemleri gerçekleştiriliyor. Ekiplerin özverili çalışmaları sayesinde hastanın iyileşme süreci olumlu yönde ilerliyor ve genel sağlık durumu her geçen gün daha da iyiye gidiyor. Hastanın memnuniyeti ve sağlık ekibine duyduğu güvenin hizmet veren personel için en büyük motivasyon kaynağı olduğunu belirten yetkililer, sağlık hizmetini ilimizin en uzak köşelerine kadar ulaştırmak için aralıksız çalışıyoruz mesajını verdi. Tunceli İl Sağlık Müdürlüğü, vatandaşların ihtiyaç duyduğu her an ve her yerde yanlarında olmaya devam edeceğini vurguladı.